Merhaba sevgili arkadaşlar, Yıldızım Tarot kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sevgili terazi burçlarını ve yükselen burcu terazi olan arkadaşları bir ile yedi Mart iki bin yirmi bir haftasında neler bekliyor? Hep birlikte onun açılımını yapıp bakıp göreceğiz. Sevgili arkadaşlar, işinizi değiştirmek istiyorsunuz. Yeni bir işe ya da başlayacaksınız. Aşk hayatınızda biraz arkadaşlar, tabii böyle çıktığı zaman doğaldır ki belirleyici kartınızda bu çıkar sevgili arkadaşlar. Ve duygusal olarak biraz hüzünlü olacağınızı gösteriyor. Sevgili arkadaşlar bakın, e, belirleyici kartınızla başlıyorum. Bu hafta bir takım tamam gelişmeler var. Burada görüyorum. Şimdi söyleyeceğim de. E, olmasını istediğiniz aslında bir takım şeyler var. Dilediğiniz gibi olmuyor ya da nasıl olacağını daha belirsiz olduğu için, vakti gelmediği için, daha belli olmadığından sizi kaygılandırıyor, tasalandırıyor ve siz kafanızda sürekli kuruyorsunuz. Sevgili arkadaşlar bakın. Belirleyici kartınız bu hafta yine bir takım şeyleri kafanızda kuracağınız, kendinizi üzeceğiniz, oysa bakın akışına bırakmanız gereken mevzular bunlar. Siz olaylar zaten sizden çıkmış, artık bir e, yola girmiş. Onun sonucunu öğrenmeniz için beklemeniz gerekiyor ve bu süreyi siz kafanızı dağıtacağınız, mesela hobilerinizde, yani sizi mutlu edecek bir şeylerle geçirin sevgili arkadaşlar. Çünkü zaten yapılan yapılmış, akışına bırakmış, beklemek zorundasınız. O dönemde de kendinizi sürekli bu konuyla meşgul ettiğinizde kendinizi yıpratırsınız, başka da hiçbir işe yaramaz. Oysa sonuç yine ne olacaksa o olacak zaten, değişmeyecek. Ama değişecek olan sizin kendinizi bu şekilde strese sokup bütün haftanızı kendinize bu şekilde geçirtmeniz, zehretmeniz. Buna değmez sevgili arkadaşlar. Bu da zaten daha çok işte duygularınıza kapılacağınızı ve duygularınızdan dolayı bu şekilde olacağınızı gösteriyor. Bunun e, bir kart çekeyim mi, gerekli mi gereksiz mi böyle bir şey yapmanıza diye, ama zaten gereksiz, belirsiz kart çıktı. Tamam, sebebi belirsizlik zaten, dediğim gibi ne olacağını bilmediğiniz, akışına bıraktığınız ve bakın çıkan kart kader çarkı. Sevgili arkadaşlar, bu şu an belirsiz olan, akışına bırakıp beklemek zorunda olduğunuz olay her neyse olumlu yönde sizin hayrınızadır. Ben size öyle söyleyeyim. Şimdi bazen sonuç olumsuz geliyor. Bir iş başvurusunda bulunursunuz.
İş başvurusunu kabul edilmezsiniz. Olumsuzdur ama sizin hakkınıza hayırlıdır. Bunu zamanla anlarsınız. Çünkü ya daha güzel bir iş olanağı karşınıza çıkar zamanla. Siz onu kabul ettiğinizde arkanıza dönüp bakarsınız. İyi ki olmamış dersiniz. Ama o an onu bilmezsiniz. Onun için bakın, bu kader çarkı da sizin hayrınıza olumlu yönde olayların gelişmeye başladığını gösteren bir karttır. Onun için sonuç her ne olursa olsun, e, kendinizi strese sokmayın. Sadece kendinize şunu söyleyin. Demek ki benim hakkıma hayırlı olan buymuş. Bu şekilde ilerletin olayları ve burada beklerken de kafanıza takmayın. Kendinizi harap etmeyin ve aynı mantıkla hareket edin. Hakkıma ne hayırlıysa o olsun deyin. Bu şekilde ilerleyin ve kafanızı başka şeylere yöneltip o bekleme süresini farklı, daha kendinizi keyifle geçireceğiniz bir süreç olarak önünüze koyun. Bu şekilde değil. Şimdi sevgili arkadaşlar, e, iş hayatınızda işinizi terk etmek istiyorsunuz, değiştirmek istiyorsunuz. Şu anki işinizden memnun değilsiniz ya da şu anki uğraştığınız iş gibi görünen şey her neyse, bu eğitiminiz de olabilir çünkü öğrenciyseniz ya da evde ev hanımısınızdır. Uğraştığınız iş sizi memnun etmiyor, tatmin etmiyor. Değiştirmek istiyorsunuz. Bunu e, görüşeceksiniz de sevgili arkadaşlar. Bunu belki patronunuzla görüşeceksiniz. Belki e, aile fertlerinizle görüşeceksiniz ama birileriyle bu durumu oturup konuşacaksınız ve gerçekten de bitireceksiniz. Var olanı bitireceksiniz ve yeniye doğru yelken açacaksınız. Yeniye doğru artık atılım yapacaksınız sevgili arkadaşlar. Bu hafta bir takım şeyleri bitirme haftanız olacak iş konusunda. Ve yeniye artık başlayacaksınız. İşte o beklediğiniz süreç yeni biraz oluşması için belki biraz zaman alacak ya da var olan bir teklif varsa da ortada onun size ne getireceğini belki de oturup düşüneceksiniz. Ama dediğim gibi fazla kaptırmayın kendinizi derin düşüncelere. Peki aşk hayatınızda sizi ne bekliyor? Sevgili arkadaşlar, aşk hayatınızda biraz hüzün var. Gece uykusuzluğu var, depresyon kartıdır bu. Kafanıza taktığınız bir takım mevzular var. Şimdi eğer e, ilişkiniz varsa sevgili arkadaşlar, bu ilişkinizde dizginleri kim ele alacak, kontrolü kim ele alacak diye bir güç e, savaşı olabilir aranızda. Buna bağlı olarak biraz e, çekişmeler, biraz kırgınlıklar olabilir.
Çünkü karşı taraf sert e, şekilde davranıyor olabilir. Benim dediğim olacak, benim istediğim şekilde bu ilişki yürüyecek diye bastırabilir. Ve bu sizi rahatsız edecek sevgili arkadaşlar ve belki de kendinizi ifade edemeyip e, içinizde hüznünüzü yaşayacaksınız. Karşı tarafa bir şey söyleyemeyeceksiniz bile. Ama her ne olursa olsun, her ne olursa olsun sevgili arkadaşlar, mücadelesini vererekten sonrasında siz e, bu durumu lehinize çevireceksiniz. Yani pes etmeyeceksiniz, vazgeçmeyeceksiniz haklarınızdan ve siz de benim de, de söz hakkım var deyip e, bir takım şeyleri ortaya koyacaksınız. Konuşulacak bunlar sevgili arkadaşlar. Konuşulup adım da atılacak size doğru, onu da söyleyeyim. Yani hatta buna bir kart daha çekeyim ben. Şimdi ilişkisi olmayan arkadaşlar için en kolay aslında e, söyleyeceğim şey olacak. Sizler kafaya takıyorsunuz, kafaya takan arkadaşlar için neden ilişkim yok diye düşünen arkadaşlar, size doğru yola çıkmış biri var. Size bir teklif, bu kartta dediğim gibi teklif kartı zaten size doğru bir adım atılacak, bir yola çıkma var. Ee, ama hiç ummadığınız bir anda bu aniden olacak ya da beklemediğiniz bir kişiden olabilir bu teklif. Bir şey e, gelişmeler olacak. Ya bu hafta ya önümüzdeki hafta sevgili arkadaşlar bir yola çıkma durumu var karşı tarafın. Çünkü belki de gerçekten yoldadır, uzaktan gelecektir ve bir karşılaşma olacaktır. Güzel bir takım gelişmeleriniz olacak sevgili arkadaşlar. Ee, burada ilişkisi olanlara sevgili arkadaşlar yok. Gerçekten e, değnek kraliçesi çıktı. Değnek kraliçesi de e, sizin tahtınızda oturacağınız, isteklerinize ulaşmış olacağınızı gösteriyor. İlişkisi olan arkadaşlar, siz karşılaştığınız bu tutum karşısında bu hafta kırılıp üzülebilirsiniz. Ama e, isteklerinize kavuşacaksınız. Sizin de bir hakkınız olduğunu karşı tarafa belirtip gerçekten bunlara sahip çıkacaksınız arkadaşlar. Fazla üzmeyin kendinizi. Bu gelip geçici bir durum çünkü. Ortak nokta bulunacak, güzel şeyler olacak arkadaşlar. Bu arada ilişkisi olup da e, ama evli olmayan arkadaşlar, bu aynı zamanda bir evlilik teklifidir. Evliliğe doğru, e, ciddiyete doğru ilişkinin daha sağlam bir zemine oturup ciddiye doğru gittiğini de gösteren bir karttır.
Aslında o kadar çok e, durumlara ve kişilere göre farklı yorumları var ki sevgili arkadaşlar. Genele bakınca mümkün olduğu kadarını söylemeye çalışıyorum ama biliyor musunuz bir e, açıklaması da şudur. Evliliği düşündüğünüz bir kişi hayatınızda vardıysa e, bu ilişkinizin bitimini ve sizin bunun hala üzüntüsünü e, üzerinizden atamadığınızı ya da bu hafta bunu yaşayacağınızı gösteren bir karttır bu aynı zamanda. Ama yine şunu söyler, fazla üzülmeyin, kendinizi çabuk toparlayacaksınız ve verdiğiniz kararın doğru olduğuna da zaten karar vereceksiniz. Böyle gayet rahat bir gelecek sizi bekliyor sevgili arkadaşlar. Kendinizi çabuk toparlayacaksınız. Olması gerekeni aslında yapmış olacaksınız çünkü. Peki, sağlığınızda sizi neler bekliyor sevgili arkadaşlar? Şimdi burada şöyle bir durum var. Eğer e, yediğinize içtiğinize bir kere dikkat edin derim. Neden derim bunu? Bunu da şöyle söyleyeyim. Şimdi burada da size eğer e, alkol alan bir insansanız arkadaşlar e, biraz ona ara verin derim bu ara. Çünkü sizde ona yönelik bir sıkıntı bu hafta olabilir. Biraz sizin bünyenizi zorlayabilir. Ama diğer türlüyse, öyle bir durum yoksa gerçekten yediğinize içtiğinize e, dikkat edin der bu kart. Çünkü bu sefer de yedikleriniz size dokunabilir çünkü. Yani gerçekten mideye yönelik, bünyeye zarar verebilecek bir şeyleri yiyip içmeyle e, yaşayabileceğimizi gösterir bu kart bize. Ama e, hiçbir şekilde kafaya takmayın. Sadece biraz daha dikkatli olun. Biraz daha bu hafta kendinize e, özen gösterin arkadaşlar. O zaman çünkü bu şekilde dengeyi, tartıyı tutturuyorsunuz, teraziyi. Bu adalet kartıdır ve sağlam bir şekilde tahtınızda oturacaksınız. Hiç herhangi bir sıkıntınız e, görünmüyor. Bunun dışında sadece yani gerçekten yeme içmeye dayalı olan bir sıkıntının dışında buna dikkat ederseniz sevgili terazi burçları bu hafta gerçekten güzel bir hafta sizi bekliyor derim. Sağlık açısından hiçbir sıkıntınız yok. Ee, evet sevgili arkadaşlar, önümüzdeki hafta sizi neler bekliyor? Onu da diğer videomda hep birlikte bakıp göreceğiz. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın, sevgiyle kalın ve hoşça kalın.